Herkese merhaba. Yumuşacık, nefis pizza poğaçalar yapıyoruz. Hamuru o kadar lezzetli ki boş bile yapsanız şahane. Buyurun tarife. Yoğurma kabımıza 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı da ılık suyumuzu alıyoruz. 2 tane yumurtanın beyazını ilave ediyoruz. 2 yemek kaşığı dolusu şeker, 1 tatlı kaşığı dolusu tuz ilave edip karıştırıyoruz. Sonra bir miktar un ilave edip bir paket kuru mayamızı koyuyoruz ve hamurumuzu yoğuruyoruz. Hamur mayalanırken sosu için 1 yemek kaşığı dolusu salça, biraz ketçap, biraz sıvı yağ, kekik ilave edip karıştırıyoruz. Mayalanan hamurumuzun şöyle bir havasını alıp videodaki gibi şekiller veriyoruz. Ben birazını sucuklu kaşarlı, birazını sadece kaşarlı yaptım. Dediğim gibi boş bile yapabilirsiniz. Peynirli olabilir. Bütün hamurlarımızı videodaki gibi şekillendirdikten sonra 20 dakika tepsi mayasını bekliyoruz. Üzerine yumurta sarısı sürüp önceden ısıtılmış 180-190 derecede pişiriyoruz. Afiyet olsun.